Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaşıyoruz. Başlıyor. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fashion Famisteyiz. Yani bir konu verecek ve biz de bu konuyla alakalı çok güzel tasarımlar yapmaya çalışacağız. Kıyafetlerimizi kendimiz giydireceğiz. Makyaj, işte gözlük vesaire aksesuarları da kendimiz seçeceğiz arkadaşlar. Ve bugün yanımda 17 ya da 18. videoya özel arkadaşlar kuzenim var. O zaman kendini tanıt bakalım. Adın nedir?
Benim Berra Türkmen.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? 7 yaşındayım ama yakında 8 yaşına gireceğim.
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun peki?
Birinci.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün Berra da yanımızda olacak ve birlikte video çekeceğiz arkadaşlar. Berra çok istemişti, yani önceden istemişti ama bir türlü çekememiştik onunla. Bugün de o zaman bu video özel olsun arkadaşlar. Artık ileride bu videoyu izleyince vay görüyor musun Berra, eskiden bu videoda sen de vardın diyebilmek için Berra'yı da koydum. Aslında bir yandan da eğlenmek için arkadaşlar. Bu videoya bol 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 like gelmesini istiyoruz. Berra, sence bu videoya kaç like gelsin?
100.000 like gelmesini istiyorum.
<laughs> Keşke. Neyse, inşallah o günleri de göreceğiz. Ama bence arkadaşlar, bence 15 like. 15 like gelsin değil mi Berra?
Aslında gerçekten 15 like gelmişti Ayşe abla.
Sanki bir video gelmişti evet, ama yine de bu videoya 15 like gelsin. Berra ile bir video daha çekeceğiz değil mi? Söz ver Berra.
Söz.
Tamamdır. Berra da söz verdiğine göre çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Çok güzel bir puanım var gördüğünüz üzere. Ne diyor? Ben bu arada arkadaşlar, bak bak bak, çok güzel. Çok güzel, nice ya, gerçekten çok güzel. İlk olarak bunu almak istiyorum ve aldığım gibi çıkmak istiyorum.
Bu adam mı?
Hayır, değil. Şimdi seninle birlikte yapacağız ve gerçekten çok güzel olacak yani Berra. Ben çok güzel yapacağım. Çünkü bu önceden de gelmişti ve ben bayağı güzel yapmıştım ya. Bayağı güzel yapmıştım. Şimdi bunu aldık. Evet. Ondan sonra saçımı siyah boyamak istiyorum. Ters yere geldik maalesef. Şuradan saçımı direkt siyah yapıyorum. Ve ondan sonra yüze geliyoruz arkadaşlar. Tabii şuradan şunu ve şu gözlüğü de alıyoruz arkadaşlar. Hemen yüze geliyoruz arkadaşlar. Yüzde yine biraz böyle siyah olabilir. Bilmiyorum bayağı ama önemli kesinlikle.